Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul innes salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. Sadakallahul azim. Arkadaşlar, sahabenin kararlılığı, azmi, sebatı. Şimdi bu bölümde de biraz sahabeden nasıl bunu hayatlarına nüfus etmişler, nasıl inşa olmuşlar ve nasıl bizler kararlılığı anlamalıyız ve belki de onların örnekleriyle kendimize rol model almalıyız. Arkadaşlar, dediğimiz gibi bir peygamber ahlakı olan kararlılık aynı zamanda imani bir erdem, imani bir fazilettir. Allahu Teala kendisinden razı olsun. Kararlılığı en güzel şekilde sahabede ete kemiğe büründüren, ortaya koyan bir anı var ki sahabede, biz gerçekten bunu gördüğümüzde, biraz sonra duyduğumuzda da hak vereceğiz. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam arkadaşlar, Mekkeliler yaptıkları anlaşma gereği anlaşmaya riayet etmediği için Allah Resulü o gün Mekke'yi fethetmek için kendi yanında bir tasarı, bir proje oluşturuyor. Şimdi burada birçok taraftan ele almamız gereken konular var. İnşallah dağıtmadan söyleyeceğim. Allah Resulü Mekke'ye gidecek ama Mekke'ye giderken Mekkelilere ani bir baskın yapmak için ve Mekke'de fazla kan dökülmemesi için, Mekke'nin o kırılan gücünü daha etkisiz bırakmak için hiç kimseye söylemiyor Mekke'ye gideceğini. Bu çok önemli. Kimseye söylemiyor. Biri şunu söyleyebilir. Hocam, Zübeyir İbni Avvam'a söylemiyor mu? Ebu Abdurrahman İbni Avf'a söylemiyor mu? Sa'd bin Ebi Vakkas'a söylemiyor mu? Bu sahabelerin birçok rivayette bilgili olmadıklarına, bilmediklerine dair rivayetler vardır. Niye? Niye söylemiyor Allah Resulü? Güvenmiyor mu? Bakın öyle Ebu Ubeyde İbni Cerrah için Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ümmetin emini diyor. Söylediği takdirde o sır ifşa mı edilecek? Hayır.
Siz de bu sünnete riayet edin diyor. Allah Resulü Mekke'nin fethini her türlü gizliyor. İnsanlara diyor ki hazırlık yapın, savaş için savaşa çıkıyoruz. Ya Hevazin kabilesine, Mekke ashabe diyor, o günün şartlarına göre ya Mekke'ye doğru hareket edecek ya Hevazin kabilesine doğru. Allah Resulü söylemiyor. Yalnız içlerinden Bedir ashabı olan Hatip İbni Ebi Belta, Hatip bin Ebi Belta bu işten bir şekilde anlıyor Allah Resulü'nün Mekke'ye doğru yola çıktığını. O gün aklındaki fikir farklı, yaptığı amel farklı. Neticesinin farklı karşılanacağını bilmiyor. Kalkıyor Mekkelilere bir mektup yazıyor. Ey Mekkeliler diyor, benim sizin yanınızdaki yerim artsın diye de haberiniz olsun. Allah Resulü bir ordu donattı ve size doğru hareket edecek. Gelin Allah Resulü'nü ikna edin, tedbir alın. Allah Resulü hiç kimseye söylememiş. Ama Hatip ne yapıyor? Anlıyor. Bir şekilde Mekke harekatı vardır. Ve hemen kalkıyor bir kadına bu mektubu yazıyor, bir kadına veriyor. Kadın Mekke'ye doğru yola çıkıyor. Öyle gizlilikle de haber veriyor. Bu olay üzerine Cebrail aleyhisselam iniyor. Bu olay üzerine Cebrail iniyor. Ya ahi Cebrail, niye geldin diyor Allah Resulü. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, Hatip bin Ebi Belta senin bu gizliden yürüttüğün Mekke fethini Mekkelilere haber vermek için bir mektup yazdı. Falanca kadına verdi ve kadın şu anda Mekke'ye doğru gidiyor. Allah Resulü iki kişiyi görevlendiriyor. Kimdir onlar? Hazreti Ali ve Hazreti Zübeyir. Allah ikisinden de razı olsun. Bakın, ikisini de görevlendiriyor. Hazreti Ali gidiyor, yolda kadını kervan içinde durduruyor, önünü kesiyor, kadını tanıyor. Allah Resulü'nün tarif ettiği, Cebrail'in tarif ettiği kadını tanıyor ve kadına diyor ki senin üzerinde mektup var, onu bir an önce bana ver. Kadın diyor ne mektubu? Mektup falan yok. Hayır diyor, mektup var. Ey Ali diyor, mektup yok. İnsanlar diyor ey Ali hayırdır? Niye bu kadar şey yapıyorsun? Bu kadının üzerinde mektup var. Kadın başlıyor yok demeye.
Öyle bir cümle kullanıyor ki kadın, belli ki Müslümandır da, kadın da Müslüman. Diyor ki ey Ali, keramallahu veçhe, La ilahe illallah üzerine yemin ederim ki benim üzerimde mektup diye bir şey yoktur. Belki sen karıştırdın. Belki başka bir kervandaydı. Belki bana benzeyen bir kadın vardı. Belki senin dediğin kadın farklı yerdedir. Yani o ben değilim. Sen yanlış adamı durdurdun. Yanlış insanı durdurdun. Ey Ali, bende olsa ben çıkarır sana verirdim. Kurban olsun sana mektup. Kesinlikle mektup diye bir şey bende yok. Arkadaşlar biz olsak ne yaparız? Herhalde yoktur. Yani kadın o kadar şey yapacak değil. Yemin içti ya. Hazreti Ali diyor ki ey kadın beni dinle. Ya sen o mektubu çıkarır verirsin ya da vallahi seni anadan ürya soyarım ve senin üzerinde zorla o mektubu çıkarırım. Ya çıkar o mektubu ver ya da ben senden almasını bilirim. Gökten inen Cebrail haber verecek. Yerde olan emin söyleyecek ve bunlar söylemesine rağmen bunlar sende olduğunu söyleyecek. Sen ise bunlara muhalefet edeceksin. Diyeceksin ki bende değil. Ben bir şekilde o mektubu senden alacağım diyor. Kararlılığa bak. Kitaplar ne diyor? Saç örgüsünün içine koyup mektubu Hazreti Ali ondan alıyor. Kararlılıktır arkadaşlar. Allah aşkına öyle değil midir? Bakın, niye Hazreti Ali, niye olduğu da bunun içindir. İman nasıl kemale ulaşmış? Böyle bir gün insanlar imanın kemalinden bahsederken, işte aynel yakin, ilmen yakinden bahsederken Hazreti Ali dönüyor diyor, vallahi eğer gözümün önündeki perde kalksa ve ben cennet ehliyle selamlaşsam, cehennem ehline bakıp ibret alsam, yine de imanımda zerre kadar ne artma ne eksilme olur. Ben Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan duydum, Kur'an-ı Kerim'den öğrendim, bitti, iman ettim. Artı eksisi yok. İşte kararlılığa bak. Arkadaşlar, bir yere gidiyoruz, adama diyorsun ki daha önce namaz kılan adam, niye namaz kılmadın? Adam diyor patron bırakmadı. Sen o patronun karşısına kararlı bir şekilde durdun mu Allah aşkına? Ya kardeşim bak, benim için namaz vazgeçilmezdir dedin mi?
Soruyorsun niye başörtünü çıkardın? Ya işte bırakmadılar, izin vermediler. Sana izin vermemelerinin sebebi, senin o örtüyü başından çıkarmamın sebebi, senin imanındaki zafiyetten ötürüdür. Çünkü sende kararlılık yoktur. Sen bir dik dursaydın hele bir mücadele etseydin, karşındaki deseydi ki vallahi bu adam canını verir ama bu sözünden vazgeçmez. Hele bir deseydin, o sendeki o kararlılığı bir görseydi, o zaman olacaktı. Kadın, Hazreti Ali ona müdahale etmeden veriyor. Anlıyor ki Hazreti Ali kararlıdır. Biz de maalesef arkadaşlar bu söz yok. Bakın Hazreti Selman'ın hayatını okumuyor muyuz? Musul. Kendisi iman ettikten sonra, o günün Doğu Hristiyanlığına iman ettikten sonra iman yolunda olan mücadelesi nasıldır? Kendisi diyor ki ben bugün İran toprakları içinde olan bir bölgedeydim. İman ediyor. Bakın nasıl bir yolculuğa başlıyor. Tam 4 tane bugün sınırları içinde 4 tane ülke dolaşıyor. 4 tane ülke. İran'dan başlayan yolculuk Şam'a doğru ilerliyor. Şam'dan Musul'a doğru ilerliyor. Musul'dan Nusaybin'e geliyor. Nusaybin'den Suriye sınırları içinde olan Amuriye'ye geliyor. Vazgeçmiyor. Hatta öyle bir imanında sebat sahibi kararlıdır ki iman ettikten sonra ilk gittiği hoca papaz diyeyim, hoca da demeyeyim, ilk gittiği papaz kendisi münafığın tekidir. İnsanlardan topladığı sadakayı, zekatı, infakı kendisi için toplayan biridir. Ama bir defa iman etmiş. Eğer kişi imanını kemale ulaştırmışsa, kararlılığı kendine rehber edinmişse, yolda gördüğü, bu iman yolunda gördüğü hiçbir engel onu yolundan sapıtamaz. İster köpek havlasın, ister onu korkutsunlar, ister yolunda setler, bariyerler kursunlar. Yeter ki azimli ve kararlı bir şekilde imanın engelli bir koşu olduğunu anlasın. O engelleri aştıran da işte kararlılıktır. Ne yapıyor? Son Amuriye'de. Belli bir süre çalışıyor, para kazanıyor. Hocası diyor ki hasta yatağında, diyor ki ey Selman, bakma diyor biz şu anda Hristiyanlığın en güzel olduğu bir zamanda, Roma'nın bile Hristiyan olduğu bir zamanda yaşıyoruz. Vallahi diyor ey Selman, hakiki Hristiyanlık diye bir şey kalmadı.
Hakiki Hristiyanlık diye bir şey kalmadı. Son peygamberin gölgesi başımızın ucundadır. O iki kara taşlık içinde hurma bahçeleri olan bir memlekete hicret edecek. Sen sen ol, git şimdiden oraya. Ne geliyor başına ne? Ne başına geliyor arkadaşlar? Allah Resulüne daha peygamberlik verilmemiş. Daha Hira'da ikra dememiş Cebrail. Bakın o sırada başlıyor. Daha o dönemde. O dönemde başlıyor. Hadi biz miladi 610 olarak kabul edelim onu. Peki ne zaman Allah Resulüne ulaşıyor? Hayber'in fetih gününde. Ancak Hendek Savaşı'nda Allah Resulü ile beraber olabiliyor. 18 yıl arkadaşlar, 18 yıl. Değil midir kararlıdır? Köle olmaya razıdır. Malının tamamı gidiyor. Üstüne üstelik Yahudi bir adamın yanında her türlü işkenceye de razı geliyor. Allah Resulü'nü görüyor. Sonradan en son gün, son imtihanını da Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ile yapınca, sırtındaki nübüvvet mührünü görünce ağlayarak onun sırtına yapışıyor. Sonra diyor ki ya Resulallah, yahu bilsen ben ne çektim ne çekmedim. Ne çektim ben buraya gelebilmek için. Beni ne hale koydular. Allah Resulü o gün diyor ki ey Selman git anlat, sahabeye anlat. Niye ya Resulallah? Anlasınlar nasıl kararlı bir şekilde insanlar böyle bu dine geliyor. Nasıl azmetmiş, nasıl sebat etmiş. Sonra ne olacak? Selman bendendir, benim ehli beytimdendir diyecek. İşte arkadaşlar kararlılıktır bu. İnsana böyle bir dirayeti sağlatan. İbn Abbas için konuşurlar arkadaşlar. Allah kendisine razı olsun. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın amca çocuğudur. Nübüvvetin 10. yılında dünyaya gelmiş, hicretten 3 yıl önce dünyaya gelmiş ve Mekke'de bir dönem yaşamış. Yani Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ile geçen ömrü 13 senedir. Rivayet ettiği hadis sayısı 1660 tane. 13 yaşında. Hazreti Ebu Bekir bir yerde bir şeyde bir karar mı verecek? İbn Abbas'ı çağırın. Bakın arkadaşlar kimden bahsediyoruz? Hazreti Ömer müşkil bir fıkıh sorusu geldiğinde İbn Abbas'ı çağırın.
Hazreti Osman müşkil bir hadis, müşkil bir sıkıntılı bir fetva geldiğinde İbni Abbas'ı çağırın. Hazreti Ali çok siyasi sıkıntılar yaşadığı bir dönemde hakem olayında İbni Abbas'ı gönderecek. Ama karşı taraf bunu kabul etmeyecek. Arkadaşlar, nasıl bu ilme sahip oluyor? Ben diyor sahabenin kapısının önünde yatıyordum. Onlar dışarı çıkacak diye saatlerce bekliyordum. Onlar çıkıyordu, ben hadisi onlardan söylüyor, tasdik ediyor, doğrulatıyor, öyle evime gidiyordum. Eğer kararlı olmazsa bir talebe asla alim olamaz. Eğer kararlı olmazsa bir öğrenci asla ilmi kesbedemez. İşte ilim talep eden adam önceden şunu bilmelidir ki benim yolum çok uzun, çok meşakkatli ve ben kararlı bir şekilde buradan gitmem lazım. Son olarak bir örnek vereyim. Hazreti Hüseyin'i Kerbela'da şehadete götüren Hazreti Hüseyin'in imanının kararlılığıdır. Yahu kimler geliyor kimler? Kimler geliyor kimler? Hüseyin diyor gitme. Hüseyin gitme. Ağlıyorlar, sızlıyorlar, gidiyor. Ben gitmeliyim diyor. Muaviye Yezid'e hilafeti verdi, Şura meclisini ilga ederek. Öyleyse ben kıyam bana vacip oldu. Değil önümde bıçakla doğranıp kesilmek var. Vahşi hayvanlar bile bedenimi parçalasa benim oraya gitmem lazım. Kararlılıktır arkadaşlar. İşte arkadaşlar bizler daha bırakın İslami ahkam ve hukuku ayağa kaldırmak için. Yani bırakın bizler lider olmak için kararlılık vasfını almayı, bizler fert olmada kararlı olamıyoruz. Bizler fert kalmada sebat edemiyoruz. En ufak bir şeyde falanca arkadaş şöyle söyledi, filancası böyle söyledi, falanca hoca eksik söyledi, filanca hoca fazla söyledi. Şurada daha güzel bir cemaat çıktı, burada daha yumuşak bir cemaat çıktı, şurada daha güzel konuşan bir hoca çıktı. Yani kararlılığın sabun gibi ayağımızın altından kaydığı bir şeydir. Oysa adam olan Kur'an'ın tabiriyle inandığı davada, söz verdiği davada ölüm kendisini gelip görse bile terk etmeyendir.
Onun için ayet diyor ki وَمَا بَدَّلُوا تَبْدِيلًا. Onlar sözlerinin yerine farklı sözler inşa eden insanlar değildir. Allahu Teala kararlı bir Müslüman olmayı nasip eylesin. Kararımızı da dinimiz üzerinde kılsın inşallah. Kendi rızası üzerinde kılsın. Her türlü eksiğimiz ve sıkıntımıza rağmen imanımızı kemale ulaştırsın. Bizi sahili selamete ulaştırsın. Allahu Teala hepinizden razı olsun. Ve ahiru da'vanen elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.